Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ürün tanıtımı yerleştirildi lan. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ürün tanıtımı olduk lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yapma güzel kardeşim. Al. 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 Oynama güzel kardeşim bak beni deneme. Şerde konuşalım mı? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Onları tek başıma avlayacağım diye yani erlik bir anda. Gel hele gel gel. gel. Ya, ha. Ne oldu lan niye kaçıyorsunuz? Yok Aga, sikerler. <laughs> o ne amına kız? Başlamadı tekvandoya. Başlayamadım pandemiden ne tekvandosu. Niye tekvandoya başlıyorsun ya? İstanbul Sözleşmesi de gitti. Ya. Kim yarıyor? Kim koruyacak bizi bizden başka? Ha? Ne yapıyorsun saçma Bu <laughs> Salak! <gülüyor> gitti ya. kim yarıyor? Kim koruyacak bizi bizden başka? Ha? Ne yapıyorsun saçma saçma hareketler? Delirdin mi ya? Oh, <laughs> <laughs> Bu ne ya? <laughs> Hiç internette otel aradınız mı? Ne yapalım? Taşlama yapacakmışız ağır olurmuş yağda. Ya ağır mı ağır olmaz. Bu hayatta her şeyin kızartması güzel. Ben kızartmadan devam etmek Mesaj babamdan gelmişti. Özür dilerim.

Nasıl feltek olunuyor ki teklik testi Varmış valla Feltek olduğumu nasıl anlarım Feltek olduğumu nasıl anlayacağım Su şişesinin su şişesi diye söylüyorsan Su şişesi. sesi Onu söyleyemem Su şişesi. sesi Sushi ses. Lan! bu senin son şansın. Şinasi bu senin son şansın. Bunun pelteklikle alakası var mı cidden? Ne yapıyorsun kardeş? Bana su beni var. Eren videodan devam edeceğiz. O ben deliyim ha. Gel ayakta yapman bari. Git. Git. Bak Gökhan, Gökhan, ne, Gökhan ne, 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 şurada ne, bak. Ne? Arkadan git E'ye bas ona, yaklaş. Aa o mu? Atlıyorum üstüne. Oo atla. Allah Allah. Hadi lan. E'ye basıyorum bir şey olmuyor. Gülüşü görmek ister misin? Buna bir haller oluyor. Mavi ışığım bitti, mavi ışığım bitti kaç. Yaklaş yaklaş. Ne yaklaşacağım lan? Geliyor bana Hadi. <gülüyor> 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 Biraz dur, o ne lan?

Bilmiyor <laughs> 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 Öldüm <laughs> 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 Ya allahım yarabbim Gülüşmeler Yalanlar abi Feritay buradan geçti mi Aç <laughs> Vurma. <laughs> Ferit abi. Ben, efendim kardeşim. Abi Naru'dan tek yemişsin ha. Ben sana Ece demeyi seviyorum. Çünkü Ece benim için anlamlı bir kelime. Niye? Senin ismin Ece. Başka. O kadar. Başka. Ecevit. Rahşan. Bülent Ecevit.

Lan benim oğlu. Bu da ne Allah! Allah vermesin oyun. Hello. Ha! Gel gel al. Selamun aleyküm. Korktum orası. Ha böyle giriş var <laughs> ya? Şimdi 2 metrelik vampir kadın var bugün tamam mı? Bugün 2 metrelik vampir kadın var oynayacağız. Oyun ne kadar korkunç olabilir yani. 啊！啊！ Ben evet, nefret evet. ediyorum bak bir şey ne zaman evleneceğim bir de çocuk ne zaman birinci yapıyor, ikinci ne zaman ananın zamanı sana ne lan pezevenk Hayır zaten, var, zaten var. bizim İlardık toplumda abi. böyle e, step by step ya mesela şey oluyor Sizin çocuk da, siz da siz üniversiteyi siz kazanamadı. kazanamadı bu sene kazanacak mı acaba mezun oluyor ha, ne zaman mezun olacak sizin çocuk mezun <laughs> oluyor ondan sonra Sizin çocuk iş bulamıyor galiba ne zaman işe girecek sizin çocuk galiba evlenemiyor. La evlendi bunun acaba siki mi kalkmıyor? Çocuk ne zaman <laughs> onu verecek var? Askerlik ne zaman? Önce sana da oru. C geliyor, C geliyor. Aa, buradayım. O ne oğlum? <laughs> Favori aktivitem. Kafama creeper düşmesi. Selam aleyküm. perdesi indi Bunlar altta helal oldu. Dağların arasından sikkime giden bir yol buldum. Çok kısa bir yol herhalde. Bir <laughs> <laughs> şey işaretleme olsa ya. Bombanın süresi varmış. <laughs> Götümde patladı amına koyayım. <laughs> salak helal olsun. sap B vereceğim. <laughs>

Not bad. Not bad. Best villain. Not bad, man.